Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok kahvesi yani dalgona kahvesi yapacağız. Gerekli olan malzemelere geçelim. Dalgona kahvesi için gerekli olan malzemeler: bir tane sıcak süt, istediğiniz miktarda olacak. Bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı Nescafe, iki yemek kaşığı sıcak su, bir kase ve çatal. Ben çatalı çırpmak için kullanacağım. Mikserle uğraşmak istemiyorum çünkü. İlk olarak kahve ve şekeri bir kasede birleştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim. Böyle. İkisi birleşince üzerine iki yemek kaşığı suyu ekliyorum. Şimdi bunu karıştıracağım, çırpacağım daha doğrusu. Bakalım. Rengi gitgide açılacak tabii. Şöyle göstereyim. Karıştırıyorum. Bunu on on beş dakika boyunca karıştırmam gerekiyor. Ben bunu çırptım. Böyle. Şu kıvama geldi. Rengi açıldı zaten. Şöyle göstereyim. Herhalde yeter bu ya. Şimdi şeyin içine katacağız sütü. Bakalım nasıl olacak. Bunu bu şekilde on on beş dakika boyunca karıştırmam gerekecek. Şu an saat gecenin biri ve ben böyle bir işe kalkıştım. Gittikçe rengi açılacakmış. Öyle diyorlar. Ve ben üşendiğim için mikseri çıkartıp onu yıkaması falan güç. iki saat onunla uğraşamazdım. Bir çatal aldım. Çatalla çırpmayı daha iyi olur dedim. Ama mikser yapsanız daha iyi olacak galiba. Çünkü kıvam alması çok uzun sürecek. Ve gece gece gerek yoktu, şu an video çekiyorum. Ben de ilk defa deniyorum bu kahveyi bu arada. Bakalım nasıl olacak. Ki bu kadar uğraştığıma değsin inşallah. Çünkü uğraştığım kadar güzel bir sonuç alamazsam üzülürüm ya. Şöyle oldu. Kıvamı gördüğünüz gibi. Devam ki. Bunu başarırız herhalde ya. Valla ben nelere başardım. Nelere bunu başaramayacağım. Şimdi bu renk bu kıvama geldi. Sütün üstüne dökeceğim.
Umarım güzel olur ya. Benimki direkt içine giriyor ya, dalgona falan. <laughs> Üstünde durmadı. Öf. Benimki altında durdu. Çok tuhaf. Yani benimki altında durdu yani dediğim gibi. Bir olayı yok mu? Benim eserim bu. <laughs> Çok kötü oldu bu. bu. Hayır, altta değil de üstte durması gerekiyordu bunun. Bakayım bir. Tabii karıştırmam gerekiyor tabii. Şimdi bunu karıştır. Ha, normal kahve gibi olacak. Bir şey değil mi? Bir dakika. Başta bir kötü gibi geldi de. Gerçekten çok güzel olmuş. Efsane olmuş. Ben beğendim. Yeni moodum budur. Bir dakika. Ama on beş dakika çırpmaya hani bilmiyorum değer mi? Emin değilim. Bir şey değil mi? Ben bir tarif deniyorum. O daha güzel oluyor. Soğuk kahveli oluyor ve yaz günlerinde bence daha güzel olur. Eğer siz de o tarifi merak ediyorsunuz, <laughs> ediyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı, abone, abone olmayı unutmayın. Kanalımda görmek istediğiniz türdeki videoları ve video fikirleriniz varsa aşağı yoruma belirtirseniz o videolardan elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.